Selamlar. Çekilişimiz hala devam ediyor ve uzun sürede devam edecek. Çekilişe katılmak için tek yapman gereken kanala atılan son 50 videoya like atmak. Çekilişimizde tam 100 kişiye 10 Robux, 10 kişiye 100 Robux ve 1 kişiye 1000 Robux vereceğiz. Çekilişe katılmak için açıklama ve yorumlar kısmına bıraktığım oynatma listesine tıklamayı unutmayın. Son 50 video orada olacak. Hızlıca like atıp görevleri tamamlayın. Ve daha sonra en önemlisi bu videoyu atlatmadan ve hızlandırmadan dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemen gerekiyor. Ve kanalıma abone olup bu videoyu beğenip yorum kısmına yaptım katılıyorum yazıp Roblox adınızı yazın. Sakın yapmadan yazmayın. Yoksa geçersiz sayılır. Hepinize iyi şanslar. Seviliyorsunuz dostlarım. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Jaack. Arkadaşlar bu sizlerle birlikte Roblox'ta görmüş olduğunuz gibi abicim Anime Legends Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar en son oyuna bir sıfırlama geldi ve sonrasında ben bu kadar kasıldım arkadaşlar oyunda güzel bir şekilde. Size kasılmanın yöntemini, taktiğini çok güzel bir şekilde söylüyorum şimdi abicim. Bakın yapmanız gereken tek şey markete giriyorsunuz abicim. Şuradan Game Pass kısmından arkadaşlar şu Auto Rebirth'i alıyorsunuz. Bence bunu aldıktan sonra gerçekten ama gerçekten başka hiçbir şey gerek yok diye düşünüyorum açıkçası. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar otomatik kasılmayı da açtığınız zaman, yani otomatik tıklamayı da açtığınız zaman, Auto Rebirth'i de açtığınız zaman hem kendi kendine arkada oyunu açık bıraksanız bile hem kendi kendine para kasıyor hem de rebirth atıyor arkadaşlar ve bence bu çok güzel bir olay diye düşünüyorum açıkçası. Bu şekilde ben bu kadar güzel bir şekilde kasıldım açıkçası. Şimdi sizlerle birlikte gideceğiz. Açmadığım mapler varsa bir onlara bakayım açıkçası. Onları açacağız. Ondan sonra yani kendimizi çok geliştireceğiz. Yeni yeni petler açacağız. Yeni yeni. Bakın arkadaşlar sadece son map'i açmamışım görmüş olduğunuz gibi. Bu videoda açar mıyız onu bilmiyorum ama onu da zorlarız diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi gideceğim ve farklı farklı silahlar alacağım açıkçası. Yani alabildiğim kadar da silah, gelişebildiğim kadar da gelişmek istiyorum. Fakat silah almadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız şu alt taraftan bir abone olun bakalım abicim. Like atın videoma. Bildirimleri tüm bir şekilde açarsanız her gün 14.00'da video atmış olduğum videoları ilk başta siz izlersiniz ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Ve halihazırdaki Roblox çekilişimize katılmak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın abicim dedikten sonra hatırlamamızı yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim yaklaşık 20 milyon gemim var ve ben hiç böyle training alanında da kendimi geliştirmedim açıkçası. Orada bir geliştirince kaç milyar vuracağımızı gerçekten çok merak ediyorum. Şu arkadaşlar görmüş olduğunuz limited egg'ten de birkaç tane açmak istiyorum fakat öncesinde bir güzel bir şekilde potionlarımızı kullanalım. Double luck bilmem ne hepsinden basacağım arkadaşlar. Bu videoyu özel hepsinden kullandım görmüş olduğunuz gibi. Açalım bakalım ne çıkacak. Bence kötü bir şey çıkacak ama belli de olmaz açıkçası derken Russo'nun Rare'ini yani Ender'ini çıkardık. Açıkçası hızlı bir şekilde kaç gücü olduğuna bakmak istiyorum abicim. 8 gücü varmış. Yani fena değil açıkçası abi. Hızlı bir şekilde kullan dediğim ve arkadaşlar 202 milyara çıktı açıkçası. Güzelmiş güzelmiş de zaten biz bir yandan silahımızı da yükselttiğimiz için onun da gücü olabilir derken epic çıktı arkadaşlar. Kokarusu çıktı, bu bayağı güzel oldu dostum. Çıkma oranı %14'lükten çıktı. Bunun gücü kaçmış gerçekten. Abi 1K gücü varmış. Bu bayağı iyi oldu bizim için. Bakalım abicim 202 milyar vuruyorduk. Bu sefer 193 milyar düştü. Abicim iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum. Yani şunu bir çıkartalım abicim, hiç gerek yok gerçekten. Şunu takmaya devam edelim bakalım bu sefer. Bakın arkadaşlar gene tekrardan 202 milyara çıktı. Gerçekten bu çok değişik bir olay. Yani bunun gücü bundan daha fazla ama arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi onun para katkısı daha da fazla. Ben anlamadım arkadaşlar bu işi. Anlayanlar varsa yorumlar kısmında belirtebilir abicim. Hızlı bir şekilde arkadaşlar 17 milyonu gelip şurada da bir harcamak, ezmek istiyorum açıkçası. Yani burada ne kadar çok kasılırsak o kadar iyi diye düşünüyorum açıkçası abicim. Güzel bir şekilde kasılmaya devam edelim.
Abi şu Russo'ya da bakar mısınız ya? Benim de kılıcı mılıcı varmış açıkçası güzel bir şekilde. Şimdi bu arada arkadaşlar 2 milyar rebirth attığınızda güzel bir şekilde sanırım 1 milyar mıydı 2 milyar mıydı rebirth attığınızda arkadaşlar kaykayla alabiliyorsunuz, haberiniz olsun abicim. Şimdi ben burada birazcık kasılmak istiyorum açıkçası. Abicim güzel bir şekilde gemlerimi harcamak istiyorum açıkçası. Çünkü bu gemleri başka nerede harcayacağım ki abi? Şimdi gideriz bu arada update kısmından kendimizi güzel bir şekilde yükseltiriz diye düşünüyorum. Fakat yani gerçekten kendimi biraz geliştirdikten sonra kaç vuracağımı merak ediyorum abicim burada. O yüzden kendimi burada biraz geliştirdim ve şimdi bakalım abicim vuruşumuz kaç para ediyor. Görmüş olduğunuz gibi 241 milyar paramız oluyor abicim güzel bir şekilde. Yeni yeni petler de ekler de açmak istiyorum açıkçası. Hızlı bir şekilde şimdi yükseltme alanına bir teleport olalım abicim. Derken evet abi aşağıya doğru teleport olduk. Abicim oyunda hatalar var arkadaşlar bildiğiniz gibi birazcık. Fakat buradan yükseliyoruz tekrardan derken evet abicim güzel, çok güzel. Gerçekten garip şeyler olabilir arkadaşlar. Oyun daha beta'da olduğu için yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar buradan birkaç tane yükseltme yapabiliriz. Gem arttırıcı mı diyor? Ne diyor abicim? Bunu arttırabildiğimiz kadar arttırdık, görmüş olduğunuz gibi 500K'ya kadar çıkardık. Daha fazla rebirth diyor. Bunu da arttırdık abicim. Player speed diyor. Bunu da biraz artıralım abi. Ucuzmuş, maxladık bunu da güzel bir şekilde. Daha fazla alan diyor. Bu bir Q'de diyor. Bizim o kadar paramız yok dostum. Pet şans diyor. Bunu da artıralım derken niye arttıramıyoruz abi? Tamam arttırdık güzel bir şekilde. O da bayağı bir istiyormuş. Buradan da pet alanını arttıralım. Rebirth'i arttıralım abicim. Artırabildiğimiz her şeyi güzel bir şekilde artıralım abi. Bir yandan da arkadaşlar gerçekten rebirth atmak istiyorum. Yani bir rebirth'imizi de atarız da fakat şimdi şöyle bir şey de var abi. Şurada arkadaşlar gerçekten şu alanda kendimi olabildiğince geliştirmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok merak ediyorum abicim ne kadar vurabileceğiz, ne kadar ileriye gidebileceğiz diye. Vuruşum arkadaşlar bir kılıç sallamamız 1T olmasın ya. Gerçekten hani bunu yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü göbeğin de yalnız güzel duruyormuş burada. Hızlı bir şekilde son map'e gidip oradan da birkaç tane egg açmak istiyorum açıkçası. O egg'lerin de bize katkısı yani kaç vurdurabilecekler bize gerçekten çok merak ediyorum abi. Abi vuruşumuz 276 milyara kadar çıktı. Gerçekten inanılmaz güzel oldu. Şimdi arkadaşlar son map'e Hero City'ye bir ışınlanalım bakalım. Buradan egg açmak istiyorum açıkçası güzel bir şekilde. Selamünaleyküm abiler, buradan nereden egg açacağız ya, bize bir yolu göstereyim size. Gerçekten inanılmaz. Yalnız her map'te de arkadaşlar egg açma animasyonu vesaire farklı. Bu da güzel bir hava katmış bence. Şöyle en pahalısından açalım dostum. Hiç sıkıntı yok. Paramız ne de olsa bol dostum. Gerçekten bol keseden harcayabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Şuna bakar mısın abicim ya, gerçekten güzel güzel kolay kolay harcıyoruz. Abicim kötü kötü basic basic de çıkmasın ya. Şansa bakar mısınız abicim? Gerçekten inanılmaz. Abi ne olursun güzel bir şey ver oyuncum derken abicim yine Todoroki Moki bir şeyler verdi. Gerçekten inanılmazsın oyuncum. Ne olursun güzel bir şey ver oyun. Abi Himiki verdi. Gerçekten basic verip duruyor. Kafayı yiyeceğim. O kadar pet şans mans bir şeyler kullandık abicim. Hala kötü kötü şeyler hep atıp duruyor oyun. Acaba o şansları da kullanmasak basic de atmayacak bu sefer hiçbir şey çıkmayacaktı diye düşünüyorum açıkçası abi. Gerçekten inanılmazsın oyuncum. Hadi güzel bir şey ver abi. Rare verdi tekrardan. Bir bunları bir kuşanıp bakalım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 276 milyar kazanıyoruz. Bakalım bu yeni petlerimizi kuşanınca kaç para kazanacağız abicim. Yalnız güçleri de bayağı iyiymiş arkadaşlar. Şuna bakar mısın? 2.4K falan en kötüsü 1K'ymış ve 602 milyara çıktı arkadaşlar bir vuruşumuz. Gerçekten inanılmaz güzel bir şekilde bu petler sayesinde gelişebildik abi. Birkaç tane daha açmak istiyorum açıkçası. Yani böyle bir ender değil de bir epik bir şey verse gerçekten çok güzel olacak diye düşünüyorum da abicim vermiyor oyun bir de. Bütün laklarımızı maklarımızı kullandık dostum. Oyuncu hadi bir şeyler yapabilirsin bize. Bak yabancı değiliz abicim, biz oynuyoruz bu oyunu ya. Hadi güzel bir şey ver abicim. Hümkü verme artık, gerçekten kafayı yiyeceğim dostum ya.
Abi güzel güzel şeyler ver. Ne olursa güzel güzel şeyler ver oyuncum derken gene bir rare verdi. Abi biz bu oyunda epic çıkartamayacağız. Gerçekten inanılmazsın oyuncum ya. Şöyle bir tekrardan en iyileri kuşan dedim ve arkadaşlar 630 milyara vuruyoruz şu anda. Bundan da fazlasını vuramıyoruz diye düşünüyorum açıkçası abicim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Şimdi mağazaya gidip bu arada weapon'umuzu da yani elimizdeki kılıcı da yükseltebiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Bakalım abicim 40 milyara çünkü bir artırabiliyorduk diye hatırlıyorum. Evet abicim 40 T şu görmüş olduğunuz ikili kılıcı aldık. Bakalım bunun sayesinde kaç vurabileceğiz? 655 milyara çıktı açıkçası. Çok da bir etkisi olmadı diye düşünüyorum. Yani birkaç milyar oynattı arada çok da bir fark yok. Bir yandan da arkadaşlar auto rebirth'i açabiliriz abicim. Şöyle auto rebirth'i açtım. Yani 70 T'ye geldiğinde arkadaşlar otomatik olarak rebirth atacak abi. Bu da bizim için çok yararlı olur diye düşünüyorum. Şimdi training alanına gideceğim ve gemlerimizi burada güzel güzel ezeceğim abi. Yani çünkü gemler çok da başka bir yerde işe yarar diye düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. İşe yaratabileceği kadar burada yaratalım abi. İşe yarasın abi burada yarayabileceği kadar. Çünkü bir tek burada yarayabilir diye düşünüyorum. İşte başka bir yerlerde de çok da bir etkisi yok. Yani yükseltme alanında kendimizi elimizden geldiğince yükselttik diye düşünüyorum çünkü. Yalnız burada arkadaşlar bakın training yaparken coins kasamıyoruz. Yani yen kasamıyoruz. Bence bir tek kötü olmuş abi. Bence ikisini de yaparken bir tanesini de yapabilirdik diye düşünüyorum derken abi şuna bakar mısınız ya, Polat gibi arkadaşımız Polat Alemdar da burada görüyorsunuz abicim. Kendisi antrenman yapıyor. Abiciğim şuna bakar mısınız? Legendary falan çıkarmış bu abimiz de biz neden çıkartamadık ya? Abi kapıyı yiyeceğim gerçekten. Bizim de mi çok fazla açmamız gerekiyor dostum? Adam yani kaç dakika açmıştır, kaç gün açmıştır acaba? Çok merak ediyorum. Çünkü biliyorsunuz ki o kadar lakmak bir şeyler kullanmamıza rağmen arkadaşlar biz kötüsünü çıkardık derken 1 T vuruyoruz. Şuna bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz. 13 milyonun 13 milyonu da burada harcasak acaba kaç T vururuz? Gerçekten çok merak ediyorum abi. İnanılmazsın oyuncum ya. Gerçekten arkadaşlar oynaması da çok zevkli. Şuna bakar mısınız? 1 trilyon vurabiliyoruz şu anda görmüş olduğunuz gibi abicim de. Yani biraz daha açıkçası eğitim yapmak istiyorum. Petlerin de böyle legendary'sinden falan çıkartırsak çok ama çok güzel olur abi. Yani şu petleri şu abimiz gibi riglerden çıkarsak bir iki tane arkadaşlar onların bize çok büyük katkısı olur. Fakat biz daha rare'ini çıkartırken çok zorlanıyoruz açıkçası. Yani legendary'yi bırak epic çıkartırsak bizim için çok iyi diye düşünüyorum abi de onu da çıkartamıyoruz ki abi. İşin kötü tarafı da o açıkçası. Şu anda arkadaşlar 1 T vuruyoruz. Gerçekten inanılmaz güzel bir şekilde training alanında geliştik. Şu pet kısmından gerçekten legendary'yi çıkarmak istiyorum. Bir şansım tekrardan deneyeceğim abi. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki hani o kadar potion motion kullandık, bize rare'i zor veriyor açıkçası. O bir tık kötü. Ama hadi bakalım oyuncum ne olursa güzel ver. Rare verdi tekrardan. Abi bak bize bir epic bir legendary abiye vermişsin gördük. Polat'a vermişsin abicim, bize de verebilirsin oyuncum. Ne olursun epic ver ya. Ya ben legendary de istemiyorum arkadaşlar. Bu saatten sonra epic'e de okeyim açıkçası derken abi epic vermiyor. Basic veriyor. Maksimum basic rare veriyor. Ama pes etmek istemiyorum. Bir yandan da açmak istiyorum. Paramız zaten bol abi. Para kasarız kolay ve güzel bir şekilde de. Şu anda bizim için önemli olan legendary vermesi abicim. Ne olursa legendary ver. Oyuncum kafayı yiyeceğim abicim. Bu kaçıncı basic artık ama yeter. Tekrardan açıyorum abicim, ne olursun hadi. Abi epic doku verdim. Gerçekten abi sabahtan beri epic istiyorduk. Çıkma oranı %5'likten sonunda verdi. Kuşanmak istiyorum açıkçası. Gücüne de bakmak istiyorum bir yandan abi. Kuşan dedim ve gücü de 2.73K'ymış abicim. Baya güzel oldu bu bize. Sonunda arkadaşlar para kazanabileceğiz daha güzel bir şekilde. Yani çıkma oranı %5'likten olması bile bizim için artık çok iyi. Sabahtan beri açıyoruz. Rare verdi tekrardan. Oyuncum bak legendary ver bir tane, anlaşalım gidelim abicim. Gerçekten ne sen beni yor ne ben seni yorayım abi. Güzel bir şekilde legendary'miz ver biz gidelim abicim.
Gerçekten inanılmaz oyun ya. Bir türlü vermedi arkadaşlar Epic. Pardon, <laughs> Legendary vermedi bir türlü. Epic de vermiyor zaten. Onu bile zor çıkarttık açıkçası. Abi yalnız şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bir yandan da Rabbit attım biliyorsunuz. 27 milyona kadar şu anda elmasımız çıktı abicim. Gerçekten inanılmaz. Bu elmaslarla da ben bir şey yapmak istiyorum açıkçası abicim. Bir yükseltme alanına tekrardan gidelim bakalım abi. Acaba biraz daha arkadaşlar böyle Rabbit butonu mu alsam diye düşünüyorum açıkçası. Onu da bir bakalım abi, ne alabiliyorsak alalım sonuna kadar. Yani hiç sıkıntı yok. Sonuna kadar gideriz yani abicim bu oyunda. Zaten büyük bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Onun da videosunu istiyorsanız güzel bir şekilde çekerim abicim. Görmüş olduğunuz gibi burada Rabbit alabiliriz diye düşünüyorum sonsuza kadar. Şuna bakar mısın abicim, bize paradan çok ne var zaten. Elmastan, gemden çok ne var abi. Görmüş olduğunuz gibi abicim burada alabildiğim kadar Rabbit alıyorum. 25 milyar falan diyor. Maxladık arkadaşlar Rabbit olayında. Maxladık abicim güzel bir şekilde Rabbit'i de. Burada max yazmıyor abicim. Neden? Gerçekten garip bir tık. Orada max yazmıyor ama çoğu şeyi maxladık zaten bu oyunda görmüş olduğunuz gibi. Pet şans diyor. Bunu fazla yapamayacağız. Abicim bak buradan da pet şans aldığımıza rağmen arkadaşlar pet'te ne kadar şanssız olduğumuzu gördün zaten pet olayında. O yüzden çok fazla konuşmak istemiyorum. Auto Rabbit'te arkadaşlar QA'ya falan geliyor artık. Biz şu anlık bir T'lik atalım abicim. Şuradan da T Rabbit'ini atalım çünkü şu anlık QA atamayacağız gibi duruyor. 1 milyon Rabbit arkadaşlar, 530 T'ye 1 milyon Rabbit atacağım abi. Gerçekten inanılmaz. Görmüş olduğunuz gibi bir yandan da şimdi burada bir training yapmaya devam etmek istiyorum açıkçası. Yani bir vuruşumuz artık bir T değil de abicim 10 T falan olursa çok ama çok daha güzel olur diye yorumluyorum. Abicim yalnız 41 milyon gemimiz de burada, yani istediğimiz kadar biz <laughs> antrenman vesaire yapalım. Burada bitmez ki abi. Gerçekten inanılmaz bir paramız, bir gemimiz var abi. Bunu bitirmesi çok zor arkadaşlar. Bence burada hayatta bitmez. Biz burada antrenman yaparken siz de hala abone olmadıysanız bu arada abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın. Like atarsanız çok ama çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar bir vuruşumuz 2T'ye kadar çıktı. Görmüş olduğunuz güzel bir şekilde, fakat hala bu bizim için yeterli değil. Bizim çok fazla T vurmamız gerekiyor abicim. Oyuncum ne olursa bizim artık çok fazla gelişmemiz gerekiyor. Dostum sen bizi çok böyle geride bıraktın ama bizim çok daha fazla gelişmemiz gerekiyor açıkçası. Yani burada arkadaşlar gelişmemiz çok zor oluyor açıkçası bence. Çünkü burada az bir gem gidiyor. Burada daha fazla bir anda bir vuruşumuzda gem gitse training alanında çok daha güzel olacak. Yani çok daha hızlı bir şekilde gelişebileceğiz fakat bence bu oyunun bir eksiği diye düşünüyorum açıkçası. Neyse arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir dakika, hatta görmüş olduğunuz gibi değil, gösterelim hızlı bir şekilde. Neredeyse arkadaşlar son map'e kadar gelmiş bulunmaktayız oyunda ve yapmadığımız şey, açmadığımız şey kalmadı neredeyse, görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde abicim. Büyük bir güncelleme gelecek bu oyuna. O güncellemenin videosunu da çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu videomun da abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşıp onlara da abone etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Back to the past, Samurai Jack. Jack, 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 Jack. Watch out. Jack, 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 Jack.